Allah. Ben Instagram'a geçiyorum. Ha bura mayonez olmuş bura. Ketçap mayonez olmuş bura. Bura ne olmuş buraya ya? Şuraya bak. Bura bitmiş beyler. Bura bitmiş. Discord GG. Discord GG.
Discord bozmuş. Ama
Discord GG. Instagram'da var mı bir şeyler? Aldım hocam. Instagram'dan sonra Mertcan falan videolarını falan izliyorum. Sonra oyun moyuna okey mi? Hadi bakalım. Var mı? Bu dizi bana şey ayarlasana lan, izleyeceğim şeyleri falan. Hadi la.
Abi
Hadi la. Hadi la.
<laughs> Tamam tamam.
Hadi la. Şşş. Hızcı.
Tamam. Tamam abim benim.
Okey hadi. 2 saat Pico Park'tan ne?
Babu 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 babu.
Babu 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 babu. Buenos Aires yayın.
Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne?
WhatsApp'a attı amına koyayım.
Ulan var ya. Bu ne?
Çok yerde yapılır mı böyle? Sen söyle. Aşka söyle.
Bu ne? Senin her 3 ayda bir saçın niye yenileniyor amına koyayım?
Kanka anlamadım ki amına koyayım.
Şu saçını bir ayarla ya. Bir şey yap ya.
Düzel. Ne? Ne yapayım abi?
Tamam.
Şuna baksana, bunu izlemiştim bak.
İzmir güzeli fındık Niznos.
Devam et.
Oğlum bu Niyazi bu apokalipser olmuş kanka ama.
<laughs> Devam et.
Bu olmuş mu ama? Bu olmuş gibi mi sence bu? Bu kim ya?
<laughs>
Zayıf Eray.
Bu olmuş.
Bu olmuş ya.
Bu olmuş bak. Bunu beğendim. Bu olmuş hocam. Bu olmuş.
Lan oğlum yine orada burada Kayseri'ye sallayıp duruyormuşsunuz. Oğlum kulağıma gelip duruyor bak. Kulağım ağrıyor. Sözü babanıza bırakıyorum lan. Lan.
Gerçek hocam bu arada bu. Ne gelmiş?
Bulamadım abi yine. Lag girip duruyor ya. Yeter.
Böyle bir ortam inşa etmişsin ama böyle bir tane laptop almışsın. Sana ne yakışır biliyor musun?
Ne yakışır abi?
MSI yakışır.
Ne var bunun içinde?
İçerisinde neler olduğunu biliyor musun? Yarrak. O ananı bir s**. Gerçekçi görünmesi dert değil. Gerçekçi göründükten sonra performansı da önemli. Yani oyun Nvidia refleks maksimum 300'den yakın oyunu hepsini kullanıyorlar. Artık çıkacak bütün oyunların hepsine DLSS kullanacaklar.
Ya ne oldu amına koyayım? Ne oldu ya kanka? Ne oldu ya? O sonda ne oldu ya? Bu ne? Komik video Eray.
Götüme vur, götüme vur, götüme vur, götüme vur. Götüme vur, götüme. Çık önümden, önümden.
Ya Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya?
Ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon.
Eray bastırıyor.
Bambaşka bir yol bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon.
Baba neyle uğraşıyorsunuz ya? Rio çalışanı benim PC'de bulduğu fotolar.
Bunlara katlanmak, gözü doymuşa dert olmaz. Yanılıp yeni baştan yazmak.
Harbi Rio çalışanlara bunlara ne yapacak? Alın amına koyayım, bunlara da beraber bakalım gelin ya.
Ayra yorduk diyelim mi?
Çorap
Sil baştan sevelim mi? Yine görmezler.
Bembeyaz. Yemin ediyorum bembeyaz. Şurada bir tane sarılık görmedim ya.
Gelelim, nefes aldım mı bilemedim. Hayra yorduk diyelim mi?
Asiktir.
Sil baştan sevelim mi?
Bu kim ya?
Yine görmezden gelelim, nefes aldık mı? Bu
Güzel hocam. Beğendim bunu. Asiktir, bu benim. Hepimiz obeziz ya kanka. Dızcı yarra yedi diye bir video gelmiş. Harbi yarra yedi la çocuk.
Kalamadın öyle, dert bende, yaralarım.
Hocam bu kırmızı de bence ya Dızcı. Ne diyorsun?
Kırmızıydı. Abi net kırmızıydı işte.
Değil mi?
Öyle çok yerde yapılır mı böyle? Sen
Vallahi billahi hocam.
Neyse şikeciler işte.
<laughs> Güzel hocam. Güzel. Yavru da olsa bile kangalın geri fidesi yoktur kral. Lan şuraya sürekli köpek videoları atmayın. Sikeceğim belanızı ya. Yeto ya. Abi bu fotoğrafa ne olmuş ya kanka? Bu fotoğrafın yemin ederim. Ya şu fotoğrafın bana orijinalini atsanıza chat. Ben yemin ederim bilmiyorum ya. Bu fotoğrafın orijinalini ben bilmiyorum ya. Gönderin baba şunu. Ayaktayken Eray. Allah Allah. <laughs> Allah Allah.
Lan var ya. Emir'in kızlarla sohbeti. Ben onu açmışım bir şey.
Ben seherbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar.
Şunun bir dozunu, yeni dozunu alalım hocam.
Mazur. Sen bu zamana kadar bir kere bile trolle bir arkadaş olmadın. Mazur. Ben bin gece Hogwarts'ı sikimi taşağımı sürüp korudum. Sen bir gün bile bensiz kalmadın. Mazur.
Vay be. Vay be. Bu ne? Bu ne oğlum?
Allah. Açılabiliyor.
Bonanza uygulamasını henüz indirmediniz mi? Arkadaşlar, para kazanmanın zamanı geldi. Sweet Bonanza uygulaması.
Oğlum Clay sen salak mısın ya? Ne yapıyorsun sen ya? Ya evet, onu su niye beğenmiş bu arada ya? Aa, yine açılmıyor bu. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanser yıkıntı.
Lan var ya. Vallahi billahi.
Senin yanımda olsam var ya, seni var ya.
Bu gerçek bu arada arkadaşlar. Lazali böyle bir video atılıyor. Lazali böyle bir tepki veriyor bu arada. Bu gerçek. Sonra takipleştik işte Lazali ile. Bu olaydan sonra. Çok değişikti o da ya. Bu ne ya?
Bulurum Kaf Dağı'na kaçsam da.
Lan şu dızcı... Abi bir şey söyleyeceğim. Biz bayağıdır kime bakmıyoruz amına koyayım ya.
Baran Edit ve
Evet oğlum, ne oldu Baran Edit VQ'ya ya?
Beni ateşlere attın, hayallerinle yandım, yalanlarınla kandım.
Beni ateşlere attın. Ona yanmış bir hesabı açalı.
Kandım, sana neden kandım, zamanım.
Bu arada arkadaşlar bunu yapmaktan şu an çok keyif alacağım. Dün Reçko yani Recep'lerleydik bu arada BBL'de maçın o da vardı aynen. Recep'lerle takıldık dün amına koyayım. Ondan sonra dağıldık ya ama dün Recep'lerleydik reis. Aynen öyle. Baran falan vardı, Recep vardı ya. Çok iyiydi abi.
Kalbim bir gezegen, dünyadan
Bu editten ben de istiyorum bir tane.
Çok uzakta, kimse gelemez bana.
Kalbim bir
<laughs>
Aynen öyle reis. Bak gitmiş. Kakam geldi yazmış bizimki de oraya. Devam abi.
Makarası da bu işte.
Oğlum Messi ile şip ne amına koyayım ya?
Aşkım şu an bayağı olur ya. Allah.
İrite oldum amına koyayım. Niye öyle oldu?
Niye Messi ile sevişmez misin? Giyişmez misin Messi ile?
Messi ile yiyişirim de yani böyle editleri de yapılmasın ama yani.
Mesleği Yıldızcan'ı siktiğini
Sağ olasın, çok şükür. Yani elhamdülillah iyiyim. Eyvallah abi, ben de Allah razı
<laughs> Bir dakika, burada değişik bir olay vardır. Ne oluyor?
Sağ olasın, çok şükür. Yani elhamdülillah iyiyim. Eyvallah abi, ben de Allah razı olsun, hepinizi seviyorum. Ne güzel şeyler yazıyorsunuz, çok.
Gelip her gün kampta beni götümden sikiyor demiş. Arkadaşlar bu arada sizin için fıkralar ezberliyorum. Hepsini anlatacağım. Bir yayın fıkra yayını yapacağım.
Artık
Aynen öyle. Miller'e gitmiş demiş ki. Ya beyler demiş, siz ağacın üstünde uyuyun, ben bugün aşağıda uyuyacağım.
Hayır o komik olur.
Sıkıldım demiş, tamam mı? Ulan bu efekt çalınca aklıma bu ne geliyor ya? Ya fıkra hepsini anlatacağım abi. Hepsini anlatacağım. Rahat olun. O ne, ben de var ya. Seni sike sike artık nasıl deneyim olduysa bak görüyor musun? Bak.
Ben amına koyarım seni ha.
Vallahi billahi. Bu neymiş? Aa, eski dost.
Tamam canım.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист. На цветных красках.
Aynen öyle. Bu ne abi? Eray Canışker BBL maçına gitmesi üzerine YTB Talent Başkanı Barış YTB ofiste sinir krizi geçirdi. Barış YTB dedim ya hocam ayrıldım diye. YTB Talent diye bir şey yok. Yok. Yani ben yokum orada.
Kanka Barış'ın götü kalktı ha.
Barış'ın götü kalktı ya amına koyayım. O aşktan ölüyorsun, hangi yiyeceği seçiyorsun? Bakalım. Güzel.
1.
Of.
2, 2, 2, 2.
O 2 2 2 2 2
2 de güzel. 2 çok iyiydi bu. 3. 3 de güzel.
3 de olur.
O 3 4.
<clears throat> Ay 4 mü 2 mi lan? 5 kanka 5. Yok rahat olun. Ya bak oğlum bak, bak bilmeyenler yanlış anlayacak Mustafa Sandal. Sikeceğim belanı ya.
Kanka bu var ya yavaş yavaş benim bilinçaltıma yine Mustafa Sandal'a sokup yine rüyama girecek yine ya.
Niye abi? Ne olmuş ki?
Yapmayın ya. Allah Allah. Bu ne?
Hate now, let me say I'm the biggest hater. I hate the way that you walk, the way that you talk. I hate the way that you
Ne diyor burada Dızcı?
Baran nefes alır. I am the biggest hater.
dress.
En büyük şeyinim. Anladım. Baran nefes alır şey diyor. Senin ananı sikeyim diyor kısaca. Senden nefret ediyorum diyor.
Bak.
Anladın mı? Türkçesini çevir.
Ne alaka bilmiyorum ama yaparken hoşuma gitti.
Eray nerede?
Kanka sabahtan beri Metin 2 oynuyor ya, bir baksana.
Oğlum sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin oğlum? Nerede ya?
Oğlum saat akşam 9'da Icardi Metin 2 sunucusu açılıyor. Haberin yok mu? Ayrıca benim linkimden
Oğlum ne yaptın ya kanka?
Bu ne alaka amına koyayım?
Bu ne ya? Dıdırıt.
Vay Eray gördün mü?
gelen takipçilerimde 500 EP hediye var dostum.
Hadi bana da bir tane hesap aç madem.
Bu adam da harbi aldı başını gitti ha. Ne diyorsunuz?
Elhamdülillah.
Vallahi billahi. Ulan var ya ya. Devam hocam.
Deprem oluyor.
İyi yapacağım iyi yapacağım.
<laughs> Ne ya kanka? Neon Ebo yemek. <laughs> Ebo. Neyse abi. Neyse. Bu ne abi?
Sadece hak edene
Kanka ne yapayım, bu monitörü mü ters çevireyim? Gözünü seveyim ya. Allah Allah. Çok ağır shitpost. Bunu var ya açmak bile istemiyorum. Bak kapak fotoğrafından anladım ya. Açtım.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ananı sikeyim.
Oğlum sen salak mısın ya? Manyak mısın amına koyayım?
İstemiyorum seninle beraber olmak.
Oğlum sen salak mısın ya? Manyak mısın amına koyayım?
İstemiyorum seninle beraber olmak. Hayret bir şey ya. Bu ne yüzsüzlük.
Oh girl, oh girl.
Quero nem saber, eu tô doida pra te dar. Tu também quer Me comer, só que você tá com medo da.
Yani yok yani.
Baba dur gözünü seveyim, ne oluyor ya amına koyayım. Bone salon yayını yapacağını duyurmuş. Bone?
Vay, ekipten ayrı he.
Vay be. Eyvallah, dağılıyor muyuz lan yavaştan amına koyayım?
Herkes kendi yolunu bulmuş amına koyayım.
Deha Eray sallıyor sana. Kankam sallasın, ne kadar sallıyorsa sallasın ya.
Oğlum git buradan lan burası. <laughs> Ya durun amına koyayım. Başlayacak yine ya. İlişkisi var. Doğru, onaylıyoruz. Kanka var ya yani yine anası sikilmiş bu Instagram'ın bu tarafı. Bu ya ne olmuş buraya ya?
Bence gayet güzel.
Nereye gidiyorsun lan? Geldim lan. Geldiysen olsun.
Oğlum bu ne ya kanka?
<laughs>
Bu neydi ya?
Komik.
Arada sürünme gibi.
Eray'a özgürlük. Geri zekalı Furkan ya. Vallahi billahi. Hasiktir, hasiktir.
Ananı avradını.
Niyazi.
فديته يموت جماله قشطه وعسل يا خالو.
Ya bu ne amına
نعم. فديته يموت.
Kanka, kahveye soru soran Eray'ın mimikler siklemiyor.
Benim üzerime üzerime yağsın yağmurlar. Neden kara bahtım var? Yüküm ağır gelir omzuma, yüklerimin adına.
Eray ile babası mı?
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Ne alaka ya?
Her erkek evlat.
Kanka ben videoya geçiyorum.
Kanka ne alaka? Ne alaka?
Ah be anne, küçükken sobaya dokunma elin yanar diyeceğini, büyüyünce aşık olma yüreğin yanar deseydin.
Evet.
Ya bak sen ellerimi kıyamazken elleri nasıl da yakıyor yüreğimi. Ben videoya geçiyorum. Bugün yordu. Bugün burası beni yordu.
Ne videosu var abi bugün?
Abi bugün ne videosu var? Arkadaşlar bugün Meto varmış. Shitrav'ı izleriz bugün. Madara'yı izleriz. Bayağıdır izlemiyoruz böyle videolar. Mesutcan Tom'un YouTuber bil ne Sayın Dızcı oyunda?
Abi Ali biçimle karşılıklı YouTuber bilmece yapıyorlar.
Kanka
Ödev geldiği için.
Ben yoksam açmam. Mesutcan Tom'un YouTuber bil ne Sayın Dızcı oyunda?
Abi Ali biçimle karşılıklı YouTuber bilmece yapıyorlar.
kanka
Ödev geldiği için.
Ben yoksam açmam.
bir saniye, bir saniye bir şey soracağım.
Ha.
Eray. Şu Adil ev ziyaretini açsana, çok merak ettim. Instagram'daki. Ha.